Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Devran. Bugün sizlerle birlikte pardon anam. Ekranı nasıl kaydedildiğini göstereceğim. Apo var. Apo var yazıyorsunuz. Bir dakika.
Bunlar
Silelim. Apo var. Apo var yazdıktan sonra ekran kaydedici çıkıyor. Sonra tıklıyorsunuz. İlk çıkana tıklıyorsunuz hemen. Tıkla. Evet. Evet. Ondan sonra da kaydetmeye başlaya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra size bir tane bir şey dönecek. Şunun gibi başlatılıyor.
Şurada kalsın anne.
Bunu iptal diyelim. Şunu da kapatalım. Sonra şuradan uygulamayı indire tıklayacaksınız. Bir dakika. San Andreas inmiş. Bir dakika bakalım.
Kalkılması
Altı bakın. 7 MB IT. Ondan sonra iniyor. Bir dakika. Bilgisayar dondu. Ha, kastı bir anda.
Bu Varlığını anlatıyorlar ama
Yok, donmamış. Lan nerede?
bu başka başka şeyler.
Ha. Arkadaşlar bir an bilgisayar dondu ya. Hani GTA San Andreas buraya geldikten sonra
Bu rivayetler okumuştu.
yok ya, ben şimdi yapmıyorum.
Şunu da okumuştu.
Ben diğer video arada yaparım. Diğer videoda bu arada GTA San Andreas. GTA San Andreasçılar.
Bunlar
Biliyorum çok eski bir oyun ama benim gözümde hiç eskimedi.
çok kaşınıyor.
<coughs> Pardon. Neyse, bu videomuz da bu kadarlık olsun.
Umarım
Arkadaşlar.
Çocuk
Görüşürüz.
devam
Evet, kaldığımız yerden bir devam edelim. Arkadaşlar burada GTA San Andreas'a tıklıyorum.